Evet, bugünkü dersimizin konusu sayısal gibi gözüken ama sayısal olmayan veriler. Şimdi ben bunu şöyle anlatayım. Bunları seçtiğim zaman bakın say diyor. Demek ki toplamadığına göre demek ki sayısal değil. Peki ilk olarak bir düşeyara denemesi yapalım. 675, 326. Şu an ben bu sayıyı, en alttaki sayıyı elle yazdım. Yani bu 12. sıradakini. Peki ben şu an düşeyara desem, bunu arasam, bu listede arasam, 1'e 0 desem bana sonuç yok getiriyor. Peki çözüm ne? Fazla uğraşmadan çözelim. <clears throat> Şöyle oluyor bakın. İlk olarak C4 yazdığımız yere bir şey yapmıyoruz. Aradığımız yerde 1 çarpı dediğimizde bakın şu an düzeldi. Yani ben şurayı 1 ile çarpmış oldum. İşin sırrı buydur. Bakın 1 ile çarptığım zaman düzeldi. Eğer sayısal verilerinizde bu şekilde sayısal dönüştür gibi bazen her zaman çıkmayabiliyor gibi. Yapılacak tek işlem ya 1 ile çarpmak ya da F2 ile Enter'a basmak ama çok uzun bir liste için F2 Enter'ın pek bir esprisi kalmaz. O zaman ne yapacağız? 1 çarpı bunu diyeceğiz. Bu listemizi kopyalayacağız. Değerlere yapıştırıp belki de bunun yerine koyacağız. Bu şekilde listeyi toparlamış olduk. Tabii silmiş olduğum için formül gitti. Tamam, şimdi düzeltelim. Oldu. Bakın bu şekilde. Düşeyara yaptık. Sayısalda çevirmiş olduk. Sayısalda çevirdiğimiz zaman da bakın burayı topladığım zaman bakın sayıdan ziyade ortalamasını bile aldı, toplamını getirdi. Bu sağ alt taraftaki ibreleri takip edin. Toplam geliyorsa sayısaldır. Toplam gelmiyorsa sayısal değildir. Say diyorsa sayısal algılamamıştır. Bu şekilde.